Toplam 15 ülke ihracatımız bulunmakta Orta Doğu ülkelerinde. Ağırlıklı olarak ihracatımız Irak, Filistin ve Libya'ya yapılmaktadır. Bu yapılan ihracatın büyük bir kısmı UHT dediğimiz ürün olmaktadır. Ona ek olarak da süzme peynir, labne ve krem ürünlerimizi ihraç etmekteyiz.
Tesisimiz dünyanın en büyük et ve süt entegre tesisidir. Tesisimizde süt fabrikası özelinde içme sütleri, pastörize sütler, UHT sütler, aromalı sütler, kahveli içecek grubumuz, endüstriyele yönelik süt tozu grubumuz, peynir grubunda ise süzme peynir, kaşar peynir, beyaz peynir, taze peynirler, eritme peynir grubu çeşitlerimiz var. Yoğurt ayran grubunda değişik yağ oranlarında ve değişik gramajlarda yoğurtlarımız, ayranlarımız mevcut. Genel olarak üretim şekillerimiz bunlar. Sektörde şu an ağırlık olarak pazarın ilerlediği laktozsuz grubunda biz de pazar payımızı arttırmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili yeni makineler kurulumlarımız var. Taze peynir grubunda piyasada talep fazla. Onunla ilgili bir yeni yatırımlarımız var.